Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Granny oynayacağız. Ee, Granny'yi bitirmeye çalışacağız daha doğrusu. O zaman hiç uzatmadan başlayalım. Normal mi, easy mi, hard mı? Biz her zaman hard'ı seçeriz. Ee, Granny extra lock olmasın. Karanlık mı olsun, olmasın. La, night olsun. Yok, bu high, medium, medium.
Nerede bu?
Low, ışık. Benim İngilizce anlayış şeyim. Low neydi? Karanlık mıydı? Aydınlık mıydı?
Ne?
Low.
Düşük.
Ne?
Vallahi düşüktü.
What the hell, bro man? What yo what? Neye düşük? Bak bak, cennet gibi ışık açık bak.
Hı.
Cennet gibi.
Cennet.
Benim ilk bug'ımı yapmam lazım.
No. Ne?
Sessiz ol. İlk bug'ımı yapacağım. Hemen koş koş koş. Çarpma.
Benim
Allah bel.
Tıkça. Tıkça.
İçim cız oldu. Allah. Eşhedü en la ilahe illallah. Ne oldu? Geliyor dur. Bugün konuğumuz var Çınar. Hoş geldin.
Evet. Hoş buldum. Kardeşim.
Hadi bak bak.
Aa, gerçekten böyle mi yapıyor?
Yok öyle yapmıyor.
Git lan.
Dur dur.
Oğlum.
Çok sesimizi çıkartmayak.
Bir de gülüyor.
İkide bir. Yapma yapma. <laughs>
Bizi gördü.
Lap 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 lap.
Hayır sakın.
Basayım arkadaşlar.
Basma.
Bas diyorsan abone ol. Basma diyorsan like at.
İkisini,
Ya bu Kur'an'ı tam bir beyinsiz züppe.
ikisini de yaparlarsa ne yapacağım?
İşte yapmazlar ki. Bunu, bunun öyle duracaksa, böyle ikide bir yapacaksan gelecek şimdi o. Bak beni görecek ama ben yokum. Eşhedü la ilahe illallah vahdehu la şerike leh ve eşhedü enne seyyidina Muhammeden.
Ben böyle şeylerden çok korkarım.
Aha bak yapacağım, gel gel. Gel gel. Gel gel. Allah.
Lan Allah.
Evet, bug'ımızı yaptık.
Ne oldu?
Hareket edemeyecek.
Sadece bakı var.
Evet, şu şu şunun sesini kısamıyoruz doğru. Devam. Koş koş koş.
Oha lan.
Ya Allahümme salli. Kırın geliyor.
Vallahi mı?
Şaka şaka. Bak oyuna artı bir Başladık. Bu ne ya?
Oğlum ya. Niye böyle atıyor ki?
Ben hep böyle oynarım. Şimdi şuradan gelelim. Şuradan geçelim. Burada bir şey var mı? Yok. Yok. Atla o zaman aşağı.
Ya ama yanına gidersem anlar değil mi?
Diye.
Yok ama kesin. Ama yanına gidersem siler değil mi?
Ha bak şurada parıltı var.
Geliyorum.
Gelmez. Gelemez.
Ne yaptın lan?
Keşke. Şunu düşürebilsem.
Aa vallahi. Oğlum nasıl bug'lı oynuyorum bu?
Ah, tamam burada.
Bak.
Ah tamam düştü. Al. Daha mutfağa bile gitmeden neler yaptık. Bak bak bak.
Oğlum niye böyle ses geliyor ya?
<clears throat> Oyunu bozdum. Ya of, kanalizasyon deme ya. Heh.
Niye ki? Kanalizasyonu mu?
Kanalizasyon çok korkunç.
Yok.
Hı.
Yok.
Vallahi. Örümceğin de bug'ı var. Göstereyim mi?
Aşağı bak. Bir baksana buraya bir.
Selamünaleyküm.
Oo, oğlum şu adamı Granny san, şu adamı biri sandım ya.
Buraya dikilmiş bak bak. Bak bak bak.
Burada Granny sandım lan.
Ya bakayım. Hayırdır?
Örümceğe nasıl bakı var?
Çok bak. Ama çok yaklaşırsan öldürür. Ya bırak verme. Bugün kapıdan girecektik de. Neyse hangisi gelirse artık. Çık lan.
O zaten. Başka neyin bug'ı varmış?
Başka bir bilmiyorum.
Zaten Granny'yi halletsek yeter bize. Aşağıdaki örümcek var.
Nerede?
Örümcek var ya.
Hani?
Yani kocaman Granny kafalı.
He o. O spider.
Hı, Granny Spider.
Şunları açalım. Pense.
Oo.
Beni şaşırttın ha.
Gidiyoruz üst kata.
Burayı tek de geçebiliyorum lan.
Allah Allah, ne yaptı?
Safety.
Oha, kasa anahtarı. Hapse Olduk, ne yapacağız?
Ya
Bunu kullanıyoruz. Tamam, biliyorum lan tabii. Onu sevgiyi alsana.
alacağım dur.
Önemli.
Geçemiyor sandım.
Ben tam Roblox'ta oynarken tamam mı? Biz
Roblox'ta Granny.
on altı dakikamız var. Bir saniye kala Spider'dan kaçtık.
Nasıl yani?
Oğlum orada Spider'da her şey tam tersi. Bizi görüyor ama işitmiyor. Yok lan tam tersi. Bizi işitmiyor.
Karki. Oo. Bu sefer iyi gidiyoruz.
Karkay'dan arbalet çıksa kötü olur yani.
Yok Master Key.
Master Yi.
Master Master uğraşmaz.
Ama bu ses giderse bug'dan çıkmış mı oluyor? Bug'dan hiç mi çıkamıyor?
Çıkamıyorum, ölmem lazım.
Oğlum sen hayatını nasıl öldün?
Şu kodu kullanak bir şey yapmayacağız. Bir kez kapıdan, bir kez kanaliz kanalizasyondan, bir kez arabadan ve onlardan kaçtık.
Bak değil. Ay Allah. Oyuncak ayı dibine götirsene. En sinir oldu.
<clears throat>
Oo, kar batarya. Bu sefer mi?
Biz arabadan kaçacağız.
Neden?
Bu kadar eşya bulduk.
Master şeklinde yok muydu?
Master kapı için. Yok. Lan?
En sinir bulduğum şeylerden biri o ya.
Kitap nerede?
Kitap şeyde ya. Bunların içinde. Batarya.
Oy!
Batarya da lazım araba için değil mi?
Şu arabayı biz tamamladık ki. Benzin burada, akü burada.
Şey lazım.
Araba tamamladı.
Hayır, kapı.
Kapılar kaçmıyor ki.
Oğlum o kapı şeyi.
Bekle dur.
Araba kapısı.
Kapı anahtarı mı? Parke.
Hı hı, kanki.
Aldık ya.
O değil lan. Arkamda dursun. Bunun anahtarı.
Padlock.
Kapı.
O, o örümceğin orada. Hay be.
Neyse oyuncak bak değil mi?
Bug'lı değil. Bunda bug yok. Bulamadım.
Tamam yaptık ya.
Örümcekle.
Evet. Tam sen öyleyken eğilip kalktım. Yerinde duruyor.
O büyük örümcek diyorum ben, küçüğü demiyorum.
Evet.
Ee, bunu nasıl yapıyorsun hiç?
Bu bir şey yaramıyor. Motor.
Engine.
Engine motor.
Engine ne? Engine.
Bu parçası shotgun.
Shotgun.
Shotgun lan.
Shotgun.
Kanalizasyonda da Olabilir.
Bilmiyorum.
Koca kafalı. Kafasını taşıyamayan Spider'a gitmek istemez. Araba bataryası. Ne alaka?
Ben Spider'e gitmek istemiyorum.
Çok çirkin. Granny'den daha çirkin.
Bu oyunu bitirip temelli gitmek istiyorum. Daha da bir şey istemiyorum. İlk gelişimden sonra. Ben hep oynardım. Abi eski mahallede an annemin telefonuna abilere verirdim, oynarlardı. Bir kez de bana Granny'siz oynatırlardı. Sonra giderlerdi.
Oğlum.
Nerede bu kitap ya?
Ha, kitap şey için örümcek.
Aha burada. Hadi. Gel.
Bu.
Ne?
Bu.
Bu yok mu?
Bu. Bu işte kitap.
Baba.
Büyük annenin büyük annesi çıkacak şimdi. Değil mi?
Şimdi yürümüş olacak. Başlamış olacak. Evet. Eşeğimize binelim. Eşek. Evet. Oturalım. Hı. En çok kafasında oturmayı seviyorum ben. Yürü. Yürü eşek. Yürü eşek. Oh. Üzerinden niye yaptım ben eşek? Eşek. Hadi gel. Ben burada bağda
Ne oldu?
altını yaptım.
Ki?
Burada Granny bizi göremiyor. Kalk. Yürü. Ya kalk ya, ölmedin.
Gitti hayvan.
Şimdi kusar o. Ee, ha bak. Ver. Kanalizasyona gidiyoruz.
Oğlum yeter lan.
Ne?
Duku duku duku.
Sen hiç mi oynamadın Granny?
Oğlum. Aa, motor buldum.
Aa, sadece Padlock kalıyor herhalde.
Padlock kay örümcekte. Büyük örümcek değil, küçük.
Oyunu bitireceğiz. Ondan sonra bir rahat edeceğim.
Ya oğlum padlock şeyde lan.
Neydi?
Ne var? Şey var ya.
Motoru yapmış olacağız.
Başka ne kalıyor ki?
Bir.
İşte padlockla pad, padlock.
Başka ne lazım?
Benzin burada zaten. Bitti, padlock kaldı.
Oğlum pet. Oğlum arbalet, arbalet odasında var ya.
Hı.
Orada çiviyle açılan bir yer var ya.
Hı.
Oradaydı.
Ne ne?
Şey padlock key.
Nerede?
Hani bir tane oğlum arbalet var ya.
Hı.
Onun orası var ya.
Hı.
Çiviyle açılan. Oradaydı padlock key.
Çiviyle mi?
Hani tornavidayla açıyoruz ya.
Ne çorbası?
Oğlum gir lan arbalete. At onu. At arbalete.
Padlock orada değildi.
Oğlum ya oradaydı ya da örümcekteydi. Orada değilse örümcekte. Bak oğlum orada değil şuraya.
Ben ne olur ne olmaz tornavidayı alayım.
Bak oğlum geç şuraya lan. Oğlum vallahi bir şuraya baksana.
Nerede? Nerede?
Çivili yere.
O pa o şey örümceğin orası padlock.
Of ya. Ama yine de orada padlock var mı?
Ben biliyorum padlock'un nerede olduğunu.
Tornavida çıkış için lazım bize.
Hayır. İn aşağı. Ya kalk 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 kalk.
Hayır. Şey olmadı lan sana. Bu ne?
Bak bak.
Kır burayı.
Tamam. Bak hiçbir şey olmadı.
Yine bizim yerimizden geçecek.
Umarım umduğum yer. Heh. Gelebildik. Çok şükür.
Lan tekne geldi. Buraya gelemiyor değil mi?
Yanımıza.
Gelebiliyor mu?
Aha. Abi Allah razı olsun.
Ölmeyiz.
Aha orada daha biz biz giderik bile. Biz gittik bile.
Oh.
Bitti. Kazandık.
Hı.
O ne lan? İki. <laughs> Bana ne? Şurayı açalım. Hadi Allah'a emanet. Peygamberin kabrine keramet. Açıl.
O ne için?
Açıl.
O ne lan?
Heh. Erkek. Hadi Granny Allah'a emanet. Dur şu kapıyı kapatıp da. Onlar cızılmasın araba.
Gerçekten mi öyle bu?
Bitti. Hadi bismillah.
Sandalla gidiyor hem de.
Arkadaşlar bu sizin için like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Ve bitirdik. Granny'deki bug'larla beraber bitirdik.
Ve son.
Evet arkadaşlar, bu videomuz bu kadardı. Like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın.
Bekle.
İzlediğiniz için ne?
Kanalizasyon da yapak bari lan.
Ne?
Kanalizasyon da yapak.
Yok. O diğer videoda. Neyse, diğer video belki bir hafta veya bir bir hafta sonra veya bir, bir iki hafta sonra gelebilir belki.
Diğer video ne zaman? Ne? Neden?
He?
Niye?
Sebebini bilmiyorum. İşte neyse, videoyu bitirek yeter. Neyse arkadaşlar, videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler. Hoşça kalın. Bomba.